Özellikle de tercihler konusu özellikle benim için önemli. Çünkü yeni tanımlamayla işte insan teknomedyatik bir dünyada yaşıyor ve biz artık tercihlerimizi kendimiz yapar gibi gözükürken hür ve özgür irademiz de böyle tanımlanıyor. Fakat gerçeklik bu olmayabilir. Çünkü örnek olarak benim işte bir 2 saatim, 3 saatim YouTube'da geçiyorsa, 4 saatim Instagram'da geçiyorsa, efendime söyleyeyim işte 2 saatim Facebook'ta geçiyorsa bundan etkilenmemem mümkün değil. Ve bunlar reklam üzerinden yürüyen sosyal medya araçları. Dolayısıyla bunlardan etkileneceğim ve bunlar benim tercihlerimde etkileyecek. İnsanların, izlediğim insanların nasıl bir hayat yaşadığını görüp onların keyifli olanlarına özeneceğim insan olarak. Dolayısıyla meşhur insanların veya popüler insanların kullandığı ürünleri göreceğim. Onların tavsiye ettiği ürünleri göreceğim. İnsanların nasıl bir hayat yaşadığını görüp özellikle de bana gösterilen kısmıyla seçimlerimi de bunun üzerinden farkında olmadan yapacağım. Özellikle akıllı algoritmalar da var. Dolayısıyla bunun bir risk olduğunu düşünüyorum. Yani insan özgür iradesinin görece risk altında olduğunu düşünüyorum ve bunu yaparken de tercihlerini yaparken, seçimlerini yaparken parayı nasıl kullandığı özellikle ön plana çıkıyor diye düşünüyorum ve internetteki bütün bu çok izlenme, efendim reyting alma vesaire bunların altında da zaten yine hani medyatik olmanın altında da yine ne yatıyor? Para kısmı, kazanma kısmı yatıyor. Bütün bunlara farklı bir bakış açısıyla bakmayı ve ilişkiler ve tercihler konusunda tartışmalı bir şekilde, interaktif bir şekilde konuşmayı düşünüyorum.